Şimdi biraz da Pai'deyken paylaşmak istedim. Çünkü gittiğimde diğer yerin büyüsüne kapılıp burayı atlayabiliyorum. O yüzden olduğum yerde konuşmaya karar verdim. Sürekli bir yerlere koşturduğum için bunu atlamak istemiyorum. Çünkü Pai gerçekten çok tatlı, şirin, küçük bir kasaba. Herkesin merak ettiği, benim de gelirken ettiğim soruları ben burada kendim cevap vereceğim. Eğer merak eden, gelmek isteyen olursa en azından fikir sahibi olur. Buraya Chiang Mai'den geliyorsunuz. Daha doğrusu Bangkok'taysanız yataklı tren önceliğimiz olmalı. Çünkü yolu çok güzel doğasından geçiyor Tayland'ın ve gün doğumunu trende karşılıyorsunuz. Eğer trende yer yoksa otobüsle gelebilirsiniz. Yataklı trenin fiyatı yaklaşık 900 baht, 1000 baht. Otobüsün fiyatı da o civarda, 1000-1100 baht civarında. Otobüsle Bangkok'tan sonra Chiang Mai'ye geldiğinizde Chiang Mai'den buraya minibüsler var. Büyük otobüs değil de bizim minibüslerden. Onlara binerek yaklaşık 150 baht, 3 saat süren 1850 viraj geçtiğiniz, gerçekten midenizin bulanabileceği bir yoldan geliyorsunuz. Dönüş de aynı şekilde. Chiang Mai'den buraya gelirken 16.30'da bitiyor son otobüs. Buradan da dönerken 5'te bitiyor. Bunu zaten geldiğinizde hemen merkezde terminal var. Terminalden bir fotoğraf alıp yol tatile devam edebilirsiniz. Konaklama ücretleriyle ilgili Pai'de her bütçeye uygun yine konaklama var. Eğer hani tek kalıyorum, ben paylaşımlı odada kalacağım, yalnız geziyorum diyorsanız şu anda düşük sezon olduğu için, yüksek sezon olmadığı için çok da fark etmiyor aslında. 200 bahtsa 300 baht oluyor ama şu anda 200 bahttan 500 bahta kadar hostel bulabilirsiniz paylaşımlı oda. 250 bahta ortalama güzel bir hostelde kalıyorsunuz ve içinde kahvaltı dediğim basit bir kahvaltı var. Bir tane muz, sınırsız çay, kahve sabahtan akşama kadar. Tereyağı, bal, kızarmış ekmek veriyorlar. O sizi zaten tok tutuyor. Daha sonra bungalovda kalırım yok, ben paylaşımlı oda istemem diyenler olursa da şu arkamda gördüğünüz gibi bungalovlar yaklaşık 500 bahta falan kalabilirsiniz. Aslında bunlar iki kişilik, yani bir kişilik değil ama oda fiyatı, yani bungalov fiyatı kalabilirsiniz. Onda da yine çay kahve her zaman burada fix benim gördüğüm oluyor. Burada yapılacaklarla ilgili, burada doğası çok güzel, çok küçük bir kasaba, çok şirin, çok derli toplu. Burada kanyon çok meşhur. Kanyonda gün batımı yapabilirsiniz. Motorunuz yoksa taksi sizi 100 bahta getirip götürüyor. 2-3 saat orada yürüyorsunuz kanyonda. Bakarsınız internetten, paylaşırım fotoğraflarını da. Bugün ben gideceğim.
Ya da Tuhat Pai diye bir kafe var. Yine gün batımı için gidilen. Yine motorunuz yoksa 100 bahta sizi taksi götürüp getirebiliyor. Onun dışında burada hani yok ben göreyim diyorsanız görmeniz gereken White Buddha var. Sıcak su kaplıcalar gibi bir yer var. Bambu Bridge var. Bambu Köprü. Monkların sabah geçtiği Tayland'ın ünlü bir köprüsü. Orası var. Sizi aslında yarım günlük bir tur burada bunların hepsine götürüyor. Bu da 300 baht. Bir de alıyor sizi hostelinizden. Akşam 6'da geri getiriyor. Kanyona da götürüyor. 300 baht. Waterfall'un yani şelalenin o sıcak sunun çıktığı yerin giriş ücreti 100 baht. Orada yüzebiliyorsunuz. Bu bambu köprünün de giriş ücreti, geçiş ücreti 40 baht. Ekstra olarak onlar veriliyor. Onun dışında merak ettiğiniz bir şey varsa her zaman mesaj atıp söyleyip sorabilirsiniz. Benim aklıma gelenler bunlar. Bu arada yürüyebilirsiniz. Bisiklet kiralayabilirsiniz. Bisiklet de var ama ben yürümeyi tercih ettim. Çünkü çok güzel ara sokaklar var. Ara sokaklardan geçip görebilirsiniz. Yani mesela şurası, burası şöyle. Yani şu köprü falan şuralarda köprüler var böyle bambudan. Atacağım videosunu. Oralardan geçebilirsiniz. Yürürsünüz. Güzel. 3-4 gün bana yetti. Ben o turu almadım. Çünkü ben White Buddha'ya dün yürüyerek gittim. Gidebilirsiniz. Yaklaşık 4 kilometre. Bugün de kanyona gideceğim. Benim için yeterli. Çünkü Chiang Mai'de ben fil rehabilitasyon merkezine gidip filleri sevmek istiyorum. Onları beslemek, onları yıkamak istiyorum. Fillere binmeyi önermiyorum. Onlara işkence ediyorlar. Gideceğimiz rehabilitasyon merkezindekiler de aslında bu işkenceden kurtulmuş filler. Böyle. Görüşürüz.